Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, neler mümkün sürecimizde, bizi neler bekliyor ve güncel durumu okuyabileceğimiz bir soru haritasıyla geldik. Haritayı buraya bırakıyorum. Bu video biliyorsunuz ki bir önceki bakımın devamı niteliğinde farklı bilgiler içeriyor. Sadece 90'lık kadranda ve Uranyen prensipte okuduğumuz bir soru haritası olarak ele alın. Bir önceki bakımı da izleyebilirsiniz. Part part olarak yorumlamış oldum. O yarım saatlik bir videodur. Bu da artık ne kadar giderse. Şimdi yine duygusal durumdan ufak bir özet geçeceğim ama kişinin bu haritada neler bize söylediğine bakacağız. Kişinin enerjisi özellikle diyor ki kaçıp gitmekle kalmak arasında ikilemdeyim ve bazen kendimi çok fazla sıkışmış hissediyorum. Senin hayatında özellikle neler olduğuna dair bir fikrim olmuyor. Belki de bir şeyler artık gizli yaşıyor olman da benim canımı sıkıyor. Artık hayatınla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorum senin. Duygularını merak ediyorum. Bana bakışını merak ediyorum. Çünkü bazen benden uzaklaşacakmışsın gibi hissediyorum diyen bir enerjisi var. Bu arada özellikle kadın arkadaşlarımız için tetiklenmiş bir evlilik noktası var, bilginiz olsun. Ama bu direkt olarak şu değil. Onunla direkt evlilik kurmak, yuva kurmak anlamında değil. Bununla alakalı bir konu konuşmada geçebilir. Belki de bazılarımızın ilişkisiyle ilgili ciddiyet temaları bir önceki bakımda da söylemiş zaten birinci partta tetiklenmiş olabilir aslında. Bu haritada tam olarak bize bunu söylüyor gibi görünüyor. Kişinin enerjisi fazla fazla iniş çıkışlı olabilir. Kişinin zaten kendisi şu anda iniş çıkışlı olabilir. Özellikle hayatında da belli bir verdiği mücadele, savaş hali var. Yara alma durumu veya yara verme durumu olmuş olabilir. Çünkü bu kişi diyor ki bir şeylerin telafisini yapmam lazım. Bu arada kıskanacağı şeyler duyuyor da olabilir. Ya da şimdi Cassandra Mars'la beraber çalışıyor. Ve Phaeton var, sizin yükseleniniz var. Acaba bu kişi sizin bulunduğunuz çevre, bulunduğunuz ortam, arkadaş çevrenizle ilgili bir gündemi size kullanabilir mi? Ya da sizi bir kişiden kıskanabilir mi? Kıskandığı net olarak biri olabilir mi acaba? Veya sizin geçmiş ilişkilerinizi şu an didik didik ediyor olabilir. Hayatınızla ilgili gündemleri var olarak görünüyor. Çok derin düşüncelere dalıyor ama gelin görün ki burada biraz ego hala çalışıyor. Çünkü kişinin kendi içinde bence sindiremediği, sizinle savaş halinde olduğu durumlar da var aslında. Çünkü kişi sürekli kendisiyle bir mücadele, savaş halinde ve size çok fazla sanırım yorucu bir enerjiyle geldiğini düşünüyor. Bu arada bir şeyler kullanmak, belki alkol vesaire, hani bunlara da odaklanmış olabilir bu dönemde, sigarayı arttırmış olabilir bu dönemde.
Çok uyuyor olabilir veya kendini çok yorgun hissediyor olabilir. Kendini bazı konularda kandırıyor olabilir. Bir sebepten kaynaklı ilaç kullanıyor olabilir. Aile içerisinde gördüğü bir mobbing baskı olabilir. Aile içerisinde özellikle kişinin geleceğini ve ilişki yaşantısını tetikleyen, etkileyen birilerinden de bahsetmek çok mümkün bu arada. Çünkü onun hayatının düzene girmesini isteyen insanlar var. Fakat bu zamanında kişiyi negatif etkilediyse bu durum ortadan kalkıyor olabilir gibi görünüyor. Çünkü kişinin bir mücadelesi ve sanki aynı zamanda olumlu yönde destek göreceği bir şeyler de olacak. Ya da birileri de olacak olarak görünüyor. Aynı zamanda sizin özellikle hayatınızda belli değişim ve gelişmelerin olduğunu, hayatınızı ciddi anlamda değiştirebileceğiniz taşınma gündemleriniz var mı acaba ya? Evet, onda bir taşınma gündemiyle ilgili bir şey görmüştük zaten birinci partta ama şimdi direkt olarak kişi diyor ki hani ya o bir yerden bir yere giderse ya da beni bırakıp giderse mi diyor. Temelle bitmenizden de korkuyor olabilir. Ya da bu kişinin sizin için düzen değiştirmesi gerekiyor olabilir. Acaba bu kişiyle beraber gelecek konuları konuştuğunuzda bu kişi bir türlü bunlara paramı yetiştiremedi, bir türlü bunlara adım mı atamadı, bazı engelleri mi aşamadı, çevresel konuları mı bir türlü halledemedi, korkuları mı vardı, sorumluluk mu alamadı, bir şeyler olabilir. Çünkü bu kişi diyor ki ben onun için hayatımı dengelemeliyim. Aa, evet şöyle direkt olarak değil, bakayım bir saniye. Şunu bir çizmem gerekecek. Şu an 18'den baz alırsak. Evet, Juno ile beraber çalışıyor. Juno normalde diğer bakımda bakın görünmemişti ama şu an görünüyor. Juno, Amor burada beraber çalışıyor. Güzel. Ve Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü de burada. Kadersel bir takım değişimler olma durumu var. Ay bunu tetikleyecek. Ay buraya doğru gidiyor. Ay sizi destekleyecek olarak görünüyor. Yani gelecekte kaçlı vade diyelim? 5, 25 dersek Juno 24, 58'e 25. Evet. İkili vade. Zaten bunu daha önce de söylemiştim. Bir önceki yani birinci partta 360'lıkta incelediğimizde kişinin zaten sanki 2 gün 2 hafta içerisinde gireceği bir enerji olduğunu, duygusallık enerjisinde gireceğini söylemiştik. Burada da Juno ile bir temas halinde olacak. Direkt olarak çünkü Juno ile bir teması olacak. Derecesi derecesine ikili bir vade kalmış. Güney ay düğümü, kuzey ay düğümü işin içinde gibi görünüyor. Cupido da burada. Aa, çok güzel. Cupido da burada. Juno da burada. Amor da burada. Ve Lachesis var. Yarım kalmış bir şeyin tamamlanması. Daha önce yüzük atmışsınızdır. Bu kişiyle tekrar konuşabilirsiniz. Daha önce sorumluluklarla ilgili bir konu konuşmuşsunuzdur. Bunlar tekrar gündeminize oturacak. İlişkinize zarar veren temalar geride geçmişte kalabilir. Zaten direkt olarak çizdiğimde de Neptün, Jüpiter orta noktası çalışıyor. Bu sizi nasıl etkileyebilir acaba ya? Onu düşünüyorum. Tamam, bunu birazdan yorumlayacağım. Çünkü ay orayı tetikleyecek. Yorumlarım şimdi. Kişinin aynı zamanda size anlatmadığı bir şeyler varsa dökeceği ve sanki sizin belli şartlar koşacağınız, ilişkimizde bu bu olmak zorunda, şunu şunu bana sunmak zorundasın, bunu bunu bana yaşatmak zorundasın diyeceğiniz bir şeyler var burada. Ve korkusuz olacaksınız. Zaten demiştik, ben olmak hali, hiçbir şeyden korkmama hali. Artık tamamen bireysel olma hali. Bu bencillik değil demiştik zaten. Sadece siz olduğunuz gibi kabullenilmek isteyeceksiniz. Ve bu yüzden sizi tatmin edecek şey nedir? Duygularınızda ne isteniyor? Yani siz hayalinizdeki ilişkiyi ona anlatabilirsiniz. Ve bana bunu bunu sun, o zaman biz seninle mutlu olabiliriz. Onun dışında bizim seninle şöyle şöyle bir geleceğimiz olmayabilir. Çünkü burada Juno işin içinde olduğunda, ki Cupido da var. Muhtemelen gelecek, resmiyet, ciddiyet, ilişkinin gidişatı teması, bunlar birçoğumuzda konuşulacak. Ve bu emin olun kadersel de bir şey olabilir. Çünkü zaten güneş tutulmasının etkilerine giriyoruz. Demiştik zaten tutulma dönemi başladı diye. Güneş tutulmasına çok bir şey kalmadı. Son bir haftaya doğru gidiyoruz çünkü. Enerjiniz fazla fazla bence tutulmaya kanalize. Halinde de burada radikal kararlar, radikal değişimler, korkusuz atılması gereken adımlar, aksi halde ilişkiyle ilgili kayıpların meydana geleceği, kaybedecek olan tarafın siz olmayacağınız. Çünkü sizin kendinizi geliştirdiğiniz ve hayal kırıklıklarına karşı sanki hazırlıklı da olduğunuz görünüyor. Yani muhtemelen buradaki orta noktada bize bunu söylüyordur diye düşünüyorum. Bir şeyleri kontrol edebilmek, daha doğrusu şöyle idare edebilmek, kendinizi belli konularda yetiştirebilmiş olmak, hayal kırıklığına dair korkularınızı artık daha kolay manipüle edebilmek. Çünkü olayları kontrol edebiliyorsunuz. Artık olaylara bir hükmünüz var sanki. Bu yüzden de bu kişi baya baya aslında sizden çekinebilir ve sizin şartlarınızı belki kabullenip kabullenmeme konusunda ikilemde kalabilir. Ama sanırım onu sizinle ilgili konulara sürükleyecek, itecek olan ya bunu yapmak zorundasın ya da bundan kaçamazsın, yapacaksın dediği bir şey var insanların. Onu böyle destekleyecekleri bir şey var. Bu arada Güneş zaten evet o açıyı yapmış, artık uzaklaşıyor. Manipülasyon da kalmayacak dediğim gibi. Verilen destek de var. Kişiye birileri şu konuşmayı da yapmış olabilir. Ya bak şunu yap, Olmazsa böyle yaparsın. Ya da sen şunu şunu yap, biz arkandayız. Yani sonrasını biz hallederiz veya hani biz bir konuşalım sonra sen konuş. Ama en azından hani bu ilişkiye bir yön verin. Hani ön ayak olmuş olan, ona destek çıkmaya çalışan insanlar olmuş gibi görünüyor dediğim gibi. Burada çok yara almakla, yara vermekle ilgili bir gündem var. Yeri geldiğinde çok sivri konuşmuş olabilirsiniz birbirinize. Ve bence bunlarla ilgili de bir düşünceli ruh hali var. Neden bu kadar birbirimizi yorduk, neden bu kadar birbirimizi kastık diyen de bir ruh hali var. Bazılarımızın aklındaki kişiyle ilgili konularda duyacağı da bazı gerçekler olacak dediğim gibi. Bu kişinin geçmişiyle ilgili bir dert yakınma durumunda olabilir size. Özellikle ciddi ilişki yaşamışsa, evlenip boşanmışsa, gerçekten böyle bağlı olduğu ama haksızlığa uğradığı konular olduysa bunlarla ilgili size dert yanabilir, siz de dinlenmek isteyebilir. Size gerçekten o temayı sunabilir. Yani bak ben sana güveniyorum ve senin yanında olmak istiyorum, seninle beraber bir yolum olsun istiyorum diyebilir ama şuna dikkat etmek gerekiyor bu konuda. Siz bir yara bandı değilsiniz. Ve haliyle de bu kişinin yaralarını sarmak için kendinizden olası olası büyük büyük tavizler vermek zorunda değilsiniz. Bence buradaki zincirlerinizi kırma isteği de bu olabilir. Çünkü o orta nokta tetiklenecekti. Ben olmak istiyorum diyeceksiniz. Yani sana iyi geldiğim için değil, beni ben olduğum için sev. Benim davranışlarımı, benim tavrımı, benim fiziksel özelliklerimi, karakterimi, hayatımı beni yargılama. Ya da işte benim senden istediklerimi çok görme, göreceksen de gelme. Ben seni artık iyileştirmeyeceğim. Bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü burada bir iyileştirici bir tema var. Bazılarımız gerçekten aklındaki kişiye iyi geliyor bence. Ama bu durum size iyi gelmiyor galiba. O yüzden buna da bir dikkat etmek gerekiyor olarak görünüyor. Şimdi onun yöneticisini falan okuduk da bakalım. Sizde şöyle bir etki var. Aslında koç derecesine, yani sıfır koça çok yakın bir kadranda çıkıyorsunuz. Burada çizdiğimizde. Belli ki şöyle yapalım, evet. Yeni başlangıçlara açık olmak istediğiniz bir zaman dilimi. Yeniden başlamak, sıfırlanmak, kendi enerjinizi dengelemek. Artık gerçekten hayatınızda bir denge istiyorsunuz bence. Hayatım düzene girsin, şekile girsin diyorsunuz. Yeni bir kişiye şans verme durumlarınız da olabilir bu arada. Çünkü bu arada gittiğiniz bir yerde biriyle tanışma durumunuz da olabilir. Çünkü biz 360'lığı açtığımızda Fayton şimdi 10'da geliyor. Onun yükseleninde gelir. Ama yani 7. ev temasıyla gelir. Ama buraya koyduğum haritaya dikkat ederseniz bu sefer AS, yani ASC sizin yükseleninizle beraber Fayton çalış, yanındaki Fayton işareti bu arada. Göstermiş olayım asteroidin işaretini de orada. O yüzden şimdi sizin bir yere gitme durumunuz, gittiğiniz bir yerde biriyle tanışma durumunuz da olabilir. Bulunduğunuz bir mekan size yepyeni bir ilişki getirebilir. Sizi beğenecek insanlar olabilir gibi görünüyor. Bu da belki de kişi tetikleyebilir.
Çünkü sanki böyle bir yere gidişiniz ve sıfırlanma isteğiniz veya kafa dinlemek için gideceğiniz bir yer ama sonrasında hayatınıza girebilecek birileri olabilir. Ama bakış açınız böyle çok şey olmayabilir. Hayal kırıklığına uğrama korkusu. Hani çok da beklentiyi yüksek tutmayayım zaten. Hani çok da gitmez. Çok da ilerleyecek bir şey değil hani. Ya da hani gittiğiniz yere tanışırsınız, beğenirsiniz ama yok. İlgisi hoşuma gitti. Belki beğendim de ama yok gibi bir şey olabilir. Bir de bir şey diyeceğim. Yeni birini tanımak size çok zor geliyor ya. Ya da birine güvenmek, yeni birine bence güvenmek size çok zor geliyor. O yüzden de yeni bir şey başlatırken çok zorlanıyorsunuz gibi. Şimdi kişiye bakıldığında da kişi gerçekten duygusal anlamda sizin hayatınızda bir kaçak bir şeylerin olduğunu, ya siz ona sanki bir şey saklıyorsunuz, gizliyormuşsunuz gibi geliyorsunuz. Ya da siz bilinçli olarak gizemli görünüyor olabilirsiniz onun damarına basmak için. Ona onun şerbetiyle hani şey yapmak için. Bu da olabilir. Aynı zamanda bu kişi sizi kaybettiğini fark edecek olabilir. Bunu zaten part 1'de de söylemiştim 360'lığı yorumlarken. Bir kaybediş haline geçecek galiba. Çünkü üzüleceği bir şeyler var kişinin. Ama ay çok güzel. Yani ayın enerjisi güzel. Evet, Uranyen'de her ne kadar buradaki dereceleri üst üste geldiğinde ters açılarla geldiği için güzel yorumlayamasak da belli ki bir şey gelişecek hayatınızda ve bu ilişkinizin duygusal konularıyla ilgili olacak. Çünkü ay hem Valentin'le bir açı yapacak, güzel bir açı yapıyor, olumlu. Hem Amor'la bir açı yapıyor, hem Juno'yla bir açı yapacak, hem ardından Lachesis var. Yani bir de Güney Ay düğümünü, Kuzey Ay düğümünü burada gördük mü? Tamam. Bir şey var. Yani sizin bu videoyu izledikten sonra alacağınız belli kararlar olabilir. Kendiniz bireysellik için. Ama aynı zamanda beklenmedik ilişki anlamında gelişmeler de yaşayabilirsiniz gibi duruyor. Bu kişiyle hiç beklemediğiniz şeyler gelişebilir aranızda. Burada Pandora aynı zamanda bize sürpriz kadersel gelişmelerden de bahsedebilir. Bir şeyler çıkabilir. Karşınıza bir şeyler çıkabilir. Bu kişiyle hiç beklenmedik konuşmalar yapabilirsiniz. O böyle yapmazdı ki diyeceğiniz şeyler de olabilir gibi duruyor. Her türlü etkileşim, iletişim buraya yansıyor. Kolektif bakım olduğunu unutmayın. Ama öncelikli olarak yaşanabilecek olayları ben burada aslında hani çizdiğim zaman nerede ne olabilir, ne gördüysem anlatıyorum. Kendi ilişkinize göre bu yüzden baz alın.
Çünkü çok farklı ilişki tipleri var. Yani platonikleri biliyorsunuz çok yorum olarak ele almıyorum ama. Çünkü bizim bir ilişkiyle ilgili yorum yapabilmemiz için ve haritamızın bile belirsiz enerjilerde çıkma potansiyeli oluyor 0-3 derece arasında. Bunu biz istemiyoruz. Belirsiz bir enerji olduğunda okuyabileceğimiz bir şey vermiyor bize çünkü harita. Yok ki bir şey ortada, neyi soruyorsun diyor çünkü. O yüzden bir şeyler belli olmadan açamadığımız için, yani karşınızdaki kişinin hiç fikri yoksa, sizinle ilgili bilgisi yoksa bu şekildeyseniz izlemeyin bu videoyu. Yani uyumlanmazsınız. Hem kolektifime uyumlanmazsınız hem de zaten belirsiz bir şeydir o ve horariye belirsiz bir şeyi tamamen hiçbir şey yok yani ortada sormak mümkün değil. Yani bu ayrı olmak falan filan değil yani. Şu an belirsiz ilişki yaşıyoruz falan değil bu bahsettiğim. Kişinin haberi bile yoktur. Arkadaş gibisinizdir ama kişinin gerçekten haberi yoktur hiçbir şeyden. Tutup bana bir geleceğimiz olur mu dersiniz. Mümkün değil bunu yorumlamak o ilişki formunda. Harita bunu yanıtlamaz. Şimdi başka nereden tutalım ona bakıyorum. Şöyle bir şans enerjisi getirecek olan bir olay var. Ya aslında biliyor musunuz çok kadersel asteroidlerle geldi. Ben uzun zamandır bu kadar kadersel bir harita daha okumamıştım. Yani bir süredir bu kadar kadersellik asteroidleri gelmiyordu karşıma. Bu arada bu kişiyle sosyal medya gündemlerinizle ilgili bir şey var. Kişi sizin için kendi hayatında bir şeyler değiştirirken buna sosyal medyayı dahil edebilir mi acaba? Eklediği birileri olduysa bunları çıkarmak dahil bu arada. Ya da birilerini engellemesi dahil. Birilerine engel koyması gerekecek ve bunu sizin için yapacak. İlişkinizin şifalanması için ve sizin kalp kırıklığınız varsa, kıskandığınız durumlar varsa bunları bir ortadan kaldırmak için gibi görünüyor. Bu arada şimdi hem tepe noktasında gelen karmik döngüler var. Hem de aynı zamanda sizin yöneticinizle yapılan bir açı var. Size yeni bir başlangıç enerjisi verdi. Panse ile aslında bir şifalanmaktan da bahsetmek mümkün. Pansuman enerjisini taşır. Ama aynı zamanda çok mu korkularınız, tereddütleriniz, güven probleminiz var? Bazılarımız bu kişi gelse bile kabul edemeyebilirim, güvenmiyorum diyor. Bazılarımız bu kişiyle devam ediyorum ama içimden gelmiyor diyor. Bazılarımız bu ilişki ne olacak bilmiyorum, artık yoruldum, çok kalbimi kırdı, sürekli bir ihanet korkum var, yalan korkum var. Hep hayal kuruyorum ama sonrası olmuyor. Bir şeyler için çabalıyor, sonra yokuş aşağı gidiyoruz. Belki de başkası benim için daha iyidir gibi gibi. Çünkü burada böyle bir enerji taşıyorsunuz. Çok fazla bilinçaltı korkunuz da var ama bunun öğrenilmiş korkular gibi görünüyor. Siz birçok şeyi yaşayıp kaygılanmayı alışkanlık haline getirdiğiniz için sizin için tecrübeler acı tecrübeler olabilir. Çok böyle olumlu sağlıklı tecrübeleriniz olmayabilir veya bu kişi size böyle bir intiba bırakmış olabilir. Bence bunu ona söyleyeceksiniz gibi de görünüyor bu arada. Bu arada şunu da söyleyeyim, çok ilginç. Siz bu kişiden kaçabilirsiniz ya. Bu kişiyle iletişim kurmak istediğinde bu kişiyi siz engelleyebilirsiniz. Mesafe koyabilirsiniz. İstediği gibi bir karşılık vermeyebilirsiniz. Çünkü kişinin sizinle ilgili şaşıracağı bir şeyler var gibi görünüyor. Beni istemiyor. Ah.
Ya da bana cevap vermiyor, beni engelledi. Engelimi kaldırmıyor. Bana böyle davrandı. Bana nasıl böyle davranır diyeceği şeyler var. Bunları başkalarına bağlayabilir işte bu kişi. Ama sizin kendinizi korumak için yaptığınızı bence anlayamıyor. Bence bu kadar empati yapabilen bir insan değil. Bakın empati yapmak istemiyor demiyorum. Empati yapabilen bir insan değil bence diyorum. Çünkü zorlanıyor bence ya. Karşısındaki kişinin duygularını anlamakta güçlük yaşayan bir insan gibi geliyor bana burada bu kişi. Sizin de bazen çok fazla kendi karanlık yönünüzle yüzleştiğiniz zamanlar oluyor olabilir. Yani şöyle, bazen intikam enerjiniz, bazen can yakma enerjiniz, bazen nispet yapma enerjiniz. Sonra da diyorsunuz ki hayır, ya işin sonunda ben üzülebilirim. Kendi otokontrolünüzü sağlamakta güçlük yaşamanız bu kişinin sizin için doğru bir tercih olmadığını hatırlatıyor olabilir bazen size. Yani aslında şu anda temelde şu da var. 360'da görmesek de MC ile beraber geldiği için sizin şu anki durumunuz aslında ilişkiyi kontrol etme hali ya da kendinizi kontrol etme durumunuz. Yani ilişkinizin temasında bir otokontrol hali var ve bu sizin bence kendinize savaşınız, bir mücadeleniz gibi görünüyor. Ya kişi bu arada gerçekten sizin sabrınızı çok zorlamış olabilir. Yani hakkınız da olabilir belki de bu içsel olarak verdiğiniz savaşta veya onunla hani inatlaşmak değil niyetim ama beni buna sürüklüyor dediğiniz bazı şeyler olduysa dönem dönem. Evet, haklısınız davanızda bu arada. Çünkü zor bir insan var anladığım kadarıyla karşınızda ve başa çıkmakta da güçlük yaşadığınız görünüyor burada ister istemez. Şöyle bir haritamı temizleyeceğim. İster istemez şöyle bir açı değerlerine bakmak için çünkü işaretleyerek ilerliyorum. Ya bu yüzden bu haritayı çok yayında hemen yapamıyorum ya. Simetrik simetrik çizmem gerekiyor çünkü. Diğeri daha basit yorumlanıyor. Bunu önceden bakıyorum, sonra anlatıyorum işte. Şimdi aynı zamanda yine kişinin enerjisine geldik. Fiziksel özelliklerine kafayı takmış olabilir. Niye bilmiyorum. Kendini mi beğenmiyor? Özgüven problemleri mi var? Kendisinde bir değişim yapmak istiyor. Sizin onu beğenmediğinizi mi düşünüyor? Sizin fiziksel özelliklerinizi düşünüyor olabilir. Fiziksellikle ilgili bir gündem var. Güzellik, fiziksellik, dış görünüş. Sizin kendinize bir değişim yapma durumunuzda belki de onun dikkatini çekebilir. Buna bir dikkat edin, tamam mı? Çünkü böyle fiziksellikle ilgili bir durum var burada artık, bu her neyse. Bu arada kişi rüyasında bir şey görmüş olabilir. Bazılarınız rüya temasıyla ilgili bir dönüş alacak galiba bu kişiden. Yani sanırım bu bir bahane mi derseniz sanmıyorum. Şimdi burada rüya teması görüyorum. Ama bu kişi Ya gerçekten gördü, bu yüzden görüyorum, ya da bunu size bahane diye getirecek, bilmiyorum. Ama bir rüya teması var ya da bu kişi gerçekten rüyasında gördüyse sizi bunu bir iletişim bahanesi olarak kullanmayacaksa, bu gördüğü şey her neyse kişiyi birazcık yoracak bir şey gibi duruyor. Sizin hayatınıza bakıyor olduğunuz ve kendisiyle yüzleştiği durumlarla ilgili bir rüya görmüş olabilir. Ya da ileride belki de sizi kaybetmekle ilgili bir rüya görmüş olabilir. Bastırılmış bir duygu var burada bence ve bu bastırılmış bir şey neyse açığa çıkıyor. Bence sizinle ilgili bazı korkular, yüzleşmekten korktuğu gerçekler, belki de psikolojik durumları, kaybetme korkusu, duygusu neyse artık açığa çıkabilir. Ya da son dönemde sizinle ilgili bir şey çok fazla kafaya takıyor olabilir bu kişi. Haliyle de bu kafaya taktığı şeyi sürekli düşündüğü için rüyasına girmiş olabilir. Böyle bir şey de olabilir. Ya bir şey söyleyeceğim ama bu kişi sizin ona olan sevginize mi güveniyor? İyi niyetinize mi güveniyor? Sizin iyi niyetinize çok güveniyor bence. Ve bu durum ona çok iyi geliyor biliyor musunuz aslında? Fakat siz şu moddasınız. Bana artık güvenmesin. <laughs> Ya ben bana güvenmesini istemiyorum diyorsunuz. Bir de yine söylediğim gibi dış görünüş, fiziksel özelliklerle ilgili bir gündemde gördüğüm için sizde bazı değişimler de görebilir bu kişi. Bu durum ona daha böyle güzel, çekici, alımlı gelmenizi sağlayabilir. Çünkü böyle bir etki de verdiği harita. Ya geceleri uykusuz kaldığı bir mesele var. Bu illa sizinle ilgili bir konu değil bence. Bir şeyi çözsem hayatım yoluna girecek. Bir şeyi halletsem hayatım daha kolay ilerleyecek dediği bir şey artık her neyse bakın. Böyle bir gündem var sanırım bu kişinin hayatında ve gerçekten duygusal olarak sanki biraz bunalmış gibi görünüyor. Hayatını düzene koyma derdinde gibi görünüyor çünkü ve yorulmuş, cidden yorulmuş. Ama sizin bunu tam olarak görmediğiniz veya anlamadığınızı düşünüyor. Bence bazen sizi gerçekten bu kişi gereksiz yere suçluyor. Ya gerçekten bazen sizi suçluyor. Suçlayacağı bir şey de görmüyorum halbuki ama bir suçlama hali. Sizinle ilgili böyle bir bence suç bastırmak için suçlu arıyor. Yani başka açıklaması yok. Suç bastırmak için suçlu arama hali gibi bir şey diye düşünün. Ya onun da ya şimdi karşınızdaki kişi erkekse de erkek evlilik noktası da tetikleniyor ya. Çok ilginç. Hem kadın evlilikle ilgili bir gündem hem de erkek evlilik noktasında tetiklenmesi var burada. Cupido'yu yine gördük. Yani çok ilginç. Şöyle. Ay burada. Yine güney ay düğümü, kuzey ay düğümüyle çizdiğim bir açı var. Cupido burada. Erkek evlilik noktasını tetikleyen de bir şey var. Plüton da burada bu arada.
Orta noktalara bakayım. Yok, direkt olarak bağlayan bir şey yok. Yani kişinin kafaya taktığı bir şey var, tamam mı? Bu şeyden kaynaklı da çıkıyor olabilir. Küpü de aynı zamanda bize resmi bir evlilikten, yüzükten, nikahtan bahseder. Juno evlilik fikrini de anlatabilir bazen. Anlaşmaları anlatır. Ama Küpü de bize direkt olarak resmi nikahtan bahseder. Mesela Juno aynı zamanda imam nikahını da verebiliyor. Ama Küpü de öyle değil. Küpü de resmi nikahtan bahseder. Karşınızdaki kişi evliyse veya siz evliyseniz bu gündem olacak aranızda. Bunu konuşacaksınız artık, neresinden tutarsınız bilmiyorum. Ama bu konuları açık açık anlatamam burada. Bunları ben yargıladığım için değil. Ama burada anlatmamam gerektiğini düşünüyorum. Etik bulmuyorum. Sadece kolektif olarak ele aldığım için üstünüze düşeni alabilirsiniz. Ama böyle bir gündeminiz varsa muhtemelen bu yüzden bangır bangır şu an bu harita evlilik konusu diyor. Bilginiz olsun, bir imza meseleniz olabilir. Aynı zamanda bu kişi sanırım biraz da parasal konularına düşkün olabilir. Parasal konuları iyi olmayabilir. Para konusu, biriyle bir anlaşma yapma mevzusu, bunlara çok fazla kafa yormuş durumda. Yine söylüyorum, çok yakın tarihler, uzak değil. İkili bir vakit, yani birçoğumuz 2 gün, 2 haftayı belki de bulmaz. Bir şeyler olacak bu kişiyle ilgili konularda aranızda. Bir şeyler duyabilirsiniz, konuşabilirsiniz ama dengeyle ilgili bir konu var. Galiba bir iletişim kurduğunuzda da sakin kalmanız gerekiyor. Çünkü birbirinizi zorlayabilir, birbirinizi yorabilirsiniz gibi görünüyor. Kişinin amacı bu olmayacak. Kişinin amacı denge olacak. Ama sanki böyle her an patlamaya hazır bomba gibisiniz ikiniz de. Ya da ilişkinizde de bu dönemde böyle birazcık tükenmişlik, tahammülsüzlük olabilir. Bu da ilişkinizde yani ister istemez bir etki yaratacağı için sizi üzebilir. O yüzden de bir tükenmişlik varsa sizde bilin ki onda da var. Ben bir şey yapmadım o yaptı diyebilirsiniz ama onu da düşünmekten var. Çünkü bazı insanlar bazı haltları yer. Sonra düşüne düşüne kendisini yorar. Ne yapacağım, nasıl işin içinden çıkacağım diye. Buradaki hesap buna benzer bir şey de olabilir tabii ki. Ama birçoğumuzun duygusal belli konuşmaları olacak. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Bir de bu dönemde verilen sözler, çünkü birbirinize söz verme durumlarınız olacak sanırım. Veya son kararları verme, ilişkinizle ilgili son konuşmaları yapma. Ki tutulma sürecine gidiyoruz. Bu zaten artık güneş tutulması, ay tutulması kadar da soft değildir bu arada. Birazcık hayatımızdaki düzeni değiştirecek bir tutulma döngüsü geliyor. Bu yüzden bilin ki hayatınızda bu dönemde alacağınız her türlü karar önümüzdeki 6 ayı ciddi anlamda etkileyecek. Çünkü enerjilerin oturmaya başlayacağı tutulma sonrasındaki süreç o olacak gibi görünüyor. Ve sizin hayatınız gerçekten yavaş yavaş şekil almaya başlayabilir. Yani duygusal olarak Geleceğinizi şekillendirdiğiniz bir süreç. Bu yüzden bu dönemdeki şanslar da önemli. İlişkiniz için karşılaştığınız fırsatlar da önemli olacak. Bu yüzden kişiyle ne konuşuyorsanız, kişinin hal ve hareketlerinde ne varsa bilin ki önümüzdeki 6 ayda öncelik, gündem bu olacak. İster karar olsun, ister son konuşmalar olsun ama bu dönemdeki birbirinizde bıraktığınız son intibalar çok önemli olacak. Bazılarımız için bu tutulmada muhtemelen daha geniş çaplı başlangıçlar getirecek, bilginiz olsun. Çünkü bir başlangıç enerjisine doğru bangır bangır gidişiniz var. Bazılarımızın hayatı değişir, şekillenirken, daha farklı yollara, yolculuklara, insanlara, sayfalara açılırken bazılarımızın bu ilişkiyle ilgili son kararı, radikal kararları alınacağı görünüyor. Burada şanslar geliyor. Değerlendiriyorsunuz bence. Ama gidişata göre bir karar döngüsüne gireceğiniz görünüyor. 2 gün, 2 hafta maksimum, yine söylüyorum. 2 haftayı almaz. Gördüğümüz tarihler çok iç içe tarihlerdi çünkü. O yüzden bu tarihleri bir görelim. Ben de bir tatile gideyim, geleyim. Yine bakımımızı yaparız. Bilgisayarımı taşıma imkanım yok çünkü gideceğim yere. Ama çok uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Sakin olun. <laughs> Ama Instagram bakımlarım devam edecek. Bu şekilde görünüyor. Hakkımızda en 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 hayırlısı olsun inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere o halde. Hoşçakalın.